Devran nereye gittin tünele doğru Devran? Kardeşin nerede? Top sesi geliyor oradan. Koş koş Onur. Onur nereye gitti? Onur nereye gitti?
Top sesleri geliyor eyvah.
Onur.
Gelin buraya gelin.
Çocuklar ne oldu ne oldu? Ya ne oldu? Solcan mı? Ya solcandan ne olur? Ya ne olur bunlar su su. Su içiyor bunlar su. Bak Onur solcana dokunuyor babası gibi. Onur öldürme tamam mı? Şeker ister misin?
Evet.
Onur'a kalmadı.
Onur böyle yesin.
Onur sana kalmadı. Dur. Onur.
Ya Devran, Onur'un uçan balonuyla oynuyorsun ama patlarsa ne olacak?
Patlatacağım.
Hayır patlatma. Onur'un uçan balonu... Ay korktum, gerçek patladı sandım. Bırak oğlum Onur'un uçan balonunu. Ah şöyle işte tavanda kalsın, sen elleme, hadi gel. Devran cips yiyorsun. Hazır mısın? Ice tea mi yoksa su mu?
Su.
Su mu? Hadi iç bakalım o zaman. En sağlıklısı su. Siz de çok su için çocuklar.